Zaman, sanıldığı kadar mutlak mı yoksa göreceli mi? Gelin bir paradoksla bu soruya cevap arayalım. İki özdeş ikiz hayal edin. Biri dünyada kalıyor, diğeri ise ışık hızına yakın bir hızla uzaya doğru yola çıkıyor. Özel göreliliğe göre uzayda hızla hareket eden ikiz için zaman daha yavaş akıyor. Ancak buradaki gariplik şu: uzayda yol alan ikiz, dünyadaki kardeşiyle kıyaslandığında kimin gerçekten genç kalacağını nasıl belirleriz? İşte paradoks burada başlıyor. Çünkü hareketin göreli olduğu düşünülürse, her iki ikiz de birbirinin saatinin daha yavaş çalıştığını söyleyebilir. Peki hangisi haklı? Cevap, uzaydaki ikiz. Çünkü yön değiştirdiğinde hızlanma ve yavaşlama yaşadı. Yani eylemsiz bir gözlemci değildi. Dünyada kalan ikiz yaşlanmışken uzaydan dönen ikiz çok daha gençtir. Zaman gerçekten yavaşladı. Bu sadece bir teori değil. Bilim insanları atom saatleriyle yapılan deneylerle zaman genişlemesini defalarca kanıtladı. Zamanın sırları hala tam olarak çözülebilmiş değil. Ama bir şey kesin. Ne kadar hızlı hareket ederseniz o kadar yavaş yaşlanırsınız. Merakla kalın, çünkü zamanın sırları daha da derinleşiyor.